Bir kadın yazarın videosunu anlatacağım. Emine Şenlikoğlu diye bir kadıncağız YouTube'da bir video yayınlamış. Ne diyor? Bize erkeğin lehine bir din gösterdiler diyor. Bak ne diyor? Erkeğin lehine bir din gösterdiler diyor. Ve kişinin konuşmasını burada size tercüme edeceğim. Evvela şu kişiyi size göstereyim. Bunu size bir göstereyim. Bu kişiyi. Konuşmasını belki duyuyorsunuzdur. Evet. Konuşmasını duyuyor musunuz bunun? Bakın ne diyor. Ben size burada söyleyeyim. YouTube'u.
Yine bir din gösterdiler.
Bak.
Kadını devamlı ezen ne diyor?
Kadına devamlı eza diyen 3'ten 9'a şart olsun dediğine şöyle bir şey söylüyor.
3'ten 9'a şart olsun dediğin an kadın boşanır. Böyle bir boşanma tarzı yok. Bütün hocalarla iddiaya girerim ve şeref sözü veriyorum.
Bütün hocalarla iddiaya geçerim ki şeref sözü veriyorum. Ben delil göstersinler, bana delil göstersinler.
Bana delil getirsinler, vaazı da bırakacağım, yazmayı da bırakacağım. En az 5 yıl bırakacağım ömrüm olursa.
Vaazı da bırakacağım, yazmayı da bırakacağım. En az 5 yıl bırakacağım diyor.
Neden? Çünkü ben bu kadar derin araştırma yaptığım halde ben bunun temelini bulamadım çünkü yok böyle bir şey.
Neden? Çünkü ben bu kadar derine araştırdım. Yaptığım halde ben bunun temelini bulamadım. Çünkü yok böyle bir şey.
Kadın kocasına arkasını dönerse melekler lanet ederi duyduk.
Ne diyor? Kadın kocasının arkasına dönerse melekler lanet eder diyor. Duyduk diyor.
Erkek karısına sırtını döner yatarsa ne var?
Erkek karısına sırtını dönerse, yatarsa ne bir şey duydunuz mu diyor.
Bir şey duyduk mu?
Bak bir şey duydunuz mu diyor.
Duymadık. Yani ne anlatıyordum size?
Yine ne anlatıyordum? Size erkeğin lehine bir din gösterdiler diyor bize.
Erkeğin lehine bir din gösterdiler. Kadını devamlı ezen ne diyor?
Şimdi
3'ten 9'a şart olsun dediğin an kadın boşanır. Böyle bir boşanma tarzı yok.
bu
Bütün hocalarla iddiaya girerim ve şeref sözü veriyorum.
kadıncağıza söyleyeceğimiz birçok kelimeler var.
Bana delil getirsinler. Vaazı da bırakacağım, yazmayı da bırakacağım.
Ayetle bunu ispat edeceğiz. Bu yarım akılla herhalde bu başkalarının aklına, kendisi aklını ipotek etmiş.
En az 5 yıl bırakacağım ömrüm olursa. Neden? Çünkü ben bu kadar derin araştırma yaptığım halde ben bunun temelini bulamadım çünkü yok böyle bir şey.
Efendim, bu sıralar zaten dine saldırmalar çok var. Size bu akşam bu kadının söylemiş olduğu kelamları ayetlerle size ispatlayacağız.
Kadın kocasına arkasını dönerse melekler lanet ederi duyduk. Erkek karısına sırtını döner yatarsa ne var?
Ne diyor? Erkek karısına sırtını yatarsa ne diyorlar?
Bir şey duyduk mu?
Bir şey duydun mu diyor. Duymadık diyor.
Duymadık. Yani ne anlatıyordum size? Erkeğin lehine bir din gösterdiler.
Bu Nisa suresinin 34. ayeti kerimesinden habersiz.
Kadını devamlı ezen ne diyor?
Maşallah.
3'ten 9'a şart olsun dediğin an kadın boşanır.
Efendim, şimdi ben bunu açacağım buna.
Böyle bir boşanma tarzı yok.
Kapatıyorum bunu.
Bütün
Diyor ki erkek kadına arkasını dönerse, yatarsa bir şey duydunuz mu diyor. Yok, duymadık. Evet, ben diyor derin bir araştırmacı olmama rağmen efendim böyle bir şey, böyle bir din diyor. Kadın lehine bir din bize uydurdular diyor. Kadının lehine bir din değil, kadını koruyan bir din olarak ispatlayacağız şimdi. Nereden ispatlayacağız? Nisa suresinin 34. ayeti kerimesini de ispatlayacağız. Ne diyor bak. Erkekler kadınlar üzerine idareci ve hakimdirler. Bunun bu manasını bilebiliyor mu? Bak, erkekler kadınlar üzerine idareci ve hakimdir. Bunun manası şu. Bir ailede huzurun olabilmesi için kadının erkeğe itaatkar olarak yaratılması, nefsinin de erkeğe nazaran eksik yaratılmasıyla Allah-u Teala adaletini sağlamış. Adaletini. Bu durumda kadın erkek eşitliği diye ortaya çıkıp kadınları erkeklerle aynı seviyede tutan insanlar, bu ayeti kerimenin manasını inkar eden insanlar. Biz bunu böyle bir şey tanımıyoruz diyenler. Ne diyor burada ayette? Erkekler kadınlar üzerine idareci ve hakimdir. Kim diyor bunu? Ahmet Mehmet söylemiyor. Allah söylüyor, Allah. Erkekleri kadınlar üzerine hem idareci hem de hakim yaratmış. Buna nazaran hem de nefsini kadının eksik yaratmış. Eksik.
Şimdi birçok olayları size burada anlatacağım bu akşam. Bu kadıncağız herhalde başkaları tarafından şişirilmiş, kendisini gündeme oturtturmak için dinin aleyhine konuşan insanlarla diyalog kurmuş, dini kötüleyenlerin, dini dejenere etmek isteyenlere arkasını dayamış, kendisini gündeme oturtturmak için efendim Allah'a sırtını dönmüş bir zavallıdan başka birisi değil. Bak zavallı diyorum çünkü <laughs> ayetlerden haberi yok. Eğer erkek kadın üzerine idareci ve hakimse ve kadını da eksik yaratmışsa, ben demiyorum ki bunu, Allah söylüyor. <clears throat> Eğer sen bu ayeti kabul etmiyorsan kafirsin. Eğer kabul ediyorsan öğrenmeni istiyorum. Öğren. <clears throat> Erkekler kadınlar üzerine idareci ve hakimdir. Çünkü Allah birini diğerinden üstün yaratmıştır. Buyur. Diğerinden üstün yaratmış. Sen burada ne istiyorsun şimdi? Senin dediklerini tek tek açacağım. Bir de erkekler mallarından harcamaktadırlar. Evet. İyi kadınlar itaatkardırlar. Ve Allah'tan çekindikleri müddetçe kocalarının gaybında ırzlarını, mallarını muhafaza ederler. Fenalık ve geçimsizliklerinden korktuğunuz kadınlara gelince, şimdi erkek arkasını dönerse ne olur? Duydunuz mu? Duymadık. Böyle bir şey olur mu? Şimdi duy öyleyse. Şimdi duy. Fenalık ve geçimsizliklerinden korktuğunuz kadınlara gelince önce kendilerine öğüt verin. Bak ne güzel. Kadın zaten eksik yaratılmış ya. Ne diyor? Ona öğüt ver. Sonra uslanmazlarsa kendilerini yataklarda yalnız bırakın. Emine Hanım, duydun mu? Yataklarda kendilerini yalnız bırakın. Şimdi bunu da daha geniş tafsilatla açacağım size. Evvela senin şu ben böyle bir şey duymadım kelamını ispatlayalım. Sonra geniş geniş açalım. Burada oturalım konuşalım. Yine dinlemezlerse hafifçe dövün. <laughs> Ben demiyorum bunu. Allah söylüyor, Allah. Hafifçe dövün. İyi dinle. Emine Hatun. Size itaat ettikleri takdirde kendilerini incitmeye bir bahane aramayın. Çünkü Allah çok yücedir, çok büyüktür diyor. Çok büyüktür. Evet. Şimdi Erkek arkasını döndüğü zaman siz hiçbir şey duydunuz mu? Yok, biz duymadık. Ya daha da ilerisi Allah yatağına ayırttırıyor sana. Bırak arkanı dönmeyi, yatağına ayırttırıyor sana. Ve ailede huzuru buldurmak için, geçimsizliği ve efendim ailedeki hoşnutsuzluğu gidermek için seni bir müddet kendi başına bıraktırıyor. Bir müddet sana düşünme fırsatı verdiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ay kadar hanımlarından ayrı kalıyor. Bir ay kadar yatağına ayırıyor. Hazreti Ebu Bekir Sıddık kayınbabasıdır. Bir gün Resulullah Efendimiz'i ziyaret ediyor. Bakıyor ki bir hasırın üzerinde. Ya Resulallah hadi eve gidelim diyor ve alıp eve getiriyor. Eve geldikleri zaman annelerimiz eğleniyorlarmış. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da içeri girip onlara kızacağı zaman ya Ebu Bekir diyor, onların da eğlenme haklarıdır diyor. Bak kadına ne kadar güzel bir din getirilmiş. Bir din. Yoksa erkeğin lehine bir din yaratılmamış. Şimdi sizin bu söyleyişiniz dış mihrakların, karanlık emellerin, dine düşmanlık yapanların kelamlarıyla kalkmış, hem de bu araştırmış, derin de araştırmış da böyle bir efendim şeye rastlamamış, kelama rastlamamış. Resulullah Efendimiz zamanında çocuklarını diri diri gömenler, kız çocuklarını diri diri gömenler, bir aya kadar evine gelmeyenler, utançlarından insanlardan saklanan insanlar. Bu durumda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin insanlara Allah-u Teala'nın gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etmesiyle kız çocuklarına hayat vermesi, onları İslamiyet'in güzide birer baş tacı yapması, bu durumda zamanımızda kadınlarımızı erkekler idare edemediği için kadınları ve kadınlar da erkeklerle eşit haklara sahiptir diye, ki kanunen öyle, eşit haklar, haksızlık yok. Ama bir ailede söz sahibi erkektir. Söz sahibi. Bu durumda erkeğin himayesinden kadın çıkmış, Ortalıkta başıboş, ahlaksızca dolaşmış. İşte Resulullah Efendimizin efendim dünyaya geldiği zamandan evvelki durumda kız çocuklarını, annesini, bacısını, kardeşini içki masalarında oynatıp zevk-ü sefa edenler ve bu durumdan utanıp da kız çocuklarından doğduğu zaman utanıp kaçanlar. Aynı duruma geliyoruz. Dikkat edin. Aynı duruma geliyoruz. Kocasından ayrı yatan, efendim bir şey duydun mu? Şimdi onu açıklıyoruz zaten. Kadın göbeği açık, sütyenden edep yerleri görünecek şekilde kıçı başı meydanda sokaklarda geziyor. Sokaklarda. İşte erkekler bunlardan utanıp benim çocuklarım da böyle olacak diye işte kız çocuklarını diri diri gömenler durumuna geliyoruz. Bu birinci görüş. Bu birinci görüş. O duruma geliyoruz. İkinci görüş. Kadınlardan elini ayağını çekip Lut kavmi gibi homoseksüel olarak hem cinsler birbirleriyle müşaverede bulunacak duruma geldik, yaygınlaşıyor. Ne bu? Hem cinsleriyle müşaverede bulunanlar. Efendim, homolar, birbirleriyle evlenenler, erkekler, kadınlar, birbirleriyle sevişenler durumuna geliyoruz. Hazreti Lut'un kavmi de bu şekilde helak oldu. O zamanki peygamberleri bu insanlara hakkı anlattıkları zaman o kavimden ne kadar kişi bu peygamberlerine itaat etti? Bu zamanda da alimler, peygamber varisleri, alimler hakkı anlatmasına rağmen kaç kişi kulak veriyor da bu alimlerin lafıyla hükümlenmeye çalışıyor? Aynı zamanlar. Nasıl ki insanlar helaktan sonra Allah-u Teala <clears throat> ayet-i kerimesinde şöyle söylüyor. Bu insanlar atalarının üzerinden helak az bir zaman geçmesine rağmen nasıl da atalarına benzediler. Benzediler. 1400 sene dinimizi bize emanet olarak getiren atalarımız, gayrimüslimlerin uğraşları üzerine bizler dinimize sırtımızı çevirdik. Hurefaları din diye kabul ettik. Din diye kabul ettik ve bu durumda işte böyle Cahil insanlar çıkar, ayetlerden habersiz, Allah'ın bize ne demek istediğinden habersiz insanlar çıkar. Yemin olsun ki diyor, şerefim üzerine yemin ederim ki, efendim ben diyor vaazı bırakacağım. Zaten sen boyundan büyük günaha girdin. Tövbekar olman lazım, tövbekar. Sen insanların hurefalarını Allah'ın dinine yamarsan, Allah böyle söyledi dersen, bize erkeklerin lehine bir din gösterildi dersen, peygamberi dahi inkar edersen bu durumda. Efendim, sen ayetlerden habersiz insanların kelamını Allah söyledi gibi kabul eder de dini İslam'ı insanlara bu şekilde teşhir edersen, sen eğer bu beden sendeyken, aklın başındayken tövbe etmezsen cehennemde o azap olan yerinde kendine hazırla. Ama Allah büyüktür, gafurur rahimdir. Senin bu günahını da bağışlar. Tövbe edersen bağışlar. Yeter ki tövbe et. Allah kadını koruyor, kadını. Şimdi ne diyor? 3'ten 9'a şart olsun, seni boşadım. Ya böyle bir boşanma olur mu diyor. Ha. Kişi Allah adına yemin ediyor. Bak. Allah adına. Niye Allah adına yemin ediyor? Çünkü en yüksek makamı şahit tutuyor. Seni boşadım diyor. Sen bugün hangi en yüksek makamı şahit tutup da boşanacaksın? Hangi makamı? Devletin efendim makamlarını. Ha, onlar da makam. Onlarda da tabii müracaat edeceksin. Onlarda da boşanacaksın. Boşanacaksan boşanacaksın. Adam seni boşayacaksa boşayacak. Ama sana bir hayat veriyor Allah'ın bu şekilde 3'ten 9'a şart olsun deyip yani yemin etmesi. Bu din değildir. Kişinin yemin etmesi, Allah'ın indinde yemin etmesi. Sana hayat veriyor. Ne diyor? Kişi eğer tövbe eder, söylediğinden vazgeçerse, hanımıyla da istişarede bulunur, birleşmeye karar verirlerse tekrar nikah altına alır. Bak, hiç seni sağda solda uğraştırmıyor. Sana hiç başka taraflara göndermiyor. Seni eziyete sokmuyor. Niye? Çünkü Allah'la insan arasındaki vicdanın arasına kimse giremez. Bu durumda kişi Allah'a karşı sorumludur. En yüksek makama sorumlu.
Ve kadının hakkını da Allah-u Teala bu durumda koruyor. Seni mahkeme boşadığı zaman, uğraştırıp uğraştırıp senelerce boşadığı zaman o kadar bir eziyet, paradan, maldan, maneviyattan epey bir darlık geçtikten sonra boşanıyorsun. Ama Allah-u Teala sana pişmanlık duygusuyla zaman tanıttırıyor ve hiçbir kimseye uğraştırmadan senin hakkını yine sana iade ettiriyor, seni koruyor. 3'ten 9'a şart olsun demesi kişinin kalkıp mahkemeye müracaat edip ben bundan boşanıyorum demesi. Ha kişi sonra vazgeçer. Ha sen de istersen, bak sen de istersen, sen istemezsen mühim değil. Evlenmiyorsun. Sen istersen. Niye sen istersen var mı ayet? Ona da var ayet. Kadınlarınızı zorla nikahlarınızın altında tutmayın diyor. Bu ayeti kerimeye göre de sen de istersen tekrar hiçbir kimseyi efendim koşturmadan, paranızı sarf etmeden, avukatlara, hakimlere yedirmeden ailenizi tekrar yuvanızı kuruyorsunuz. Allah'ın kadını koruduğu gibi senin kanunun koruyamaz. Ve sen çok yanlış yerlere kafanı takmışsın ve baltayı da çok sert bir kayaya çaktırmışsın. Bir de diyor ki melekler kadın arkasında dönerse melekler efendim sabaha kadar lanet eder. Böyle bir ayet var mı? Yok. Kim söylemiş? Ahmet Mehmet. Ahmet'in Mehmet'in söylemesi dini bağlamaz. Ve Ahmet'in Mehmet'in söylediğini Allah söyledi gibi gösterirsen ve bize ilk erkeğin lehine bir din efendim getirdiler dersen Allah'ı da ortadan kaldırırsın, peygamberi de ortadan kaldırırsın ve uydurma bir din diye İslam dinini hurefalara çevirir ve böyle bir din yok diye ispatlamış olursun. Ya Emine, yazık etme kendine. Ne güzel söylüyoruz bak Emine, yazık etme kendine. Bu can sendeyken, aklın başındayken tövbe et. Tövben karşılığında Rabbimiz bütün tövbeleri kabul eder. Ondan başka gidecek bir kapı yok ki tövbeni kabul etmesin. Sen ne istersen bana sor. Ayetlerle seni cevaplayayım. Ne istersen sor. Dünyanın en zor sorusunu getir sor. Bak benim burada sayfam açık. Ayetler üzerine burada yayın yapıyorum. Ayetler üzerine. Kur'an'da ayetleri de yanlış açmışlar. Ayetler değil ama haşa. Açılışları bak. Ayetleri yanlış açmışlar. Biz bu yanlışları da düzelttik. Hala da düzeltiyorum. Şimdi de dipnotlarını yazıyorum. Al biraz oku da selamete ulaş. Evet. Ya. <clears throat> Allah-u Teala'nın şaşmaz adaletine halel mi getiriyorsun? Bu şekilde söylemekle, efendim bize erkeğin lehine bir din gösterdiler demekle, Allah adalet sahibi. Şimdi bir kadını bir erkekle eşit tutacak olursan, kadın ve erkeğe bırak, bir memuriyette 6. 7. derecede olan bir insanın maaşıyla yahut tahsiliyle 18-19. derecede olan bir memurun maaşı yahut tahsili bir mi? Herkes tahsiline göre bir derecelenmiş. 5. 6. derecede olan bir insan da kendini 1. derecede efendim yükselmiş olan bir memurla kıyas edebilir mi? Bu da devletin kanunları içerisinde daha bu. Alemleri yoktan var eden, bütün bu kainatın düzenini sağlam ve muhkem olarak kuran, gökte ayları, ayı, güneşi ve dünyayı insanların emrine sunan, kamer sistemini gökyüzüne koyup da insanlara zamanlarını tayin ettiren, bütün bu varlıkları noksansız ve eksiksiz olarak yaratan Allah'ın dininde eksiklik mi arıyorsun? Eğer bu şekilde bunu konuşacak olursan, yayın yapacak olursan, kendine yazık eder, Allah'ı eksik sıfatlarla suçlamış olursun. Kelamlarına dikkat et. Bu geçici alemin 1000 yılı, ahiret aleminin bir günü gibidir. Ruhlar üzerine ölüm yoktur. Kainatta tek ruh insandadır. Bu durumda insanı Allah-u Teala eşrefil mahluk yaratmıştır. Ve cennet ve cehennem bakidir. Buranın 1000 yılı ahiretin bir günü gibiyse, burada 1-1,5 saat hayat için ömrünü ebedi azap yurdunun vatanına damgalattırma. Yazık olur. Onun için sana tavsiyem şu. Yazarsan bilemediğin şeyleri bana burada sor. Benim sitem açık. Sana ayetlerle cevap vereyim. Eğer iyi niyetliysen, kötü niyetliysen herkes kendi kaderini yaşayacak. Bizim vazifemiz insanlara hakkı göstermektir. Doğruyu göstermektir. Sen kalkar da Allah'ı adaletsizlikle sıfatlarsan, bize erkeğin lehine bir din gösterildi dersen, işte erkekle kadını bir tutar, bu şekilde eşitlik istersen, Zamanımızda hemcinslerin nikah kıyıp da birbirleriyle homoların evlendikleri gibi, kadınların da birbirleriyle seviştikleri gibi seviciler meydana çıkar ve nihayet çırılçıplak soyunur, ortalığa dökülür ve ondan sonra felaketler kapısı aralanır. Zamanında 40-50 sene evvela karanlık bir devre gelecek dedim. Karanlık bir devre. Benim ölümüme yakın karanlık bir devre gelecek. Fakat asıl karanlık devre ya ben hayattayken veyahut da görmeden gideceğim. Çünkü benim vefatım devletlerin harbe girişiyle başlayacak. İşte orada karanlık devre başlayacak. Nedir bu karanlık devre? Güneşin gidip de gecenin karanlığı oluşu gibi değil. Karanlık bir devre ahlakın sükûtu. İnsanlar dışarılarda zina edecek ve kimse ona bir şey söyleyemeyecek, yanından geçecek. Şimdi söyleyebiliyor musun? Gene <laughs> başladı işte, kapı aralandı. Bizim de yolculuğumuz, hazırlığımız başladı zaten. Evet, sakın bu dünyaya aldanıp da bile birkaç saatlik bu dünyanın menfaati için insanlara sırtını dayayıp bana şöyle söylesinler, böyle desinler, beni efendim böyle desteklesinler deyip bu iman ehli sesini kesti, hiçbir şey söylemiyor. Ama imansızlar aldı başını gidiyor. Kim imansız bir kelam söylerse onu yıldız yapıyor diye bu nefsin gururuna, kibirine kapılırsan kendine yazık edersin. Evet. Arkanı dayayacak bir yerin olsun. Arkanı dayayacak yerin Allah olsun. Allah. Çünkü ağaca dayanırsan çürür bir gün yıkılır. İnsana dayanırsan o da ölür yahut seni dinlemez, arkanı senden çeker. Ama Allah'a sırtını dayarsan Allah her zaman senin yanındadır. Eğer yine izzet ve şeref arıyorsan Allah'ın kelamına dikkat et. Bak ne diyor? İzzet ve şeref Allah'a aittir diyor. Allah'ın yanındadır diyor. Sana tavsiyem bu kadar.
Tövbe et ve videonu kaldırabiliyorsan oralardan kaldır. Bu kadar insanın günahına girme. Allah kadını koruyor. Eğer erkek erkekliğini yapmış olsaydı, erkek erkekliğini yapmış olsaydı, karısını çırılçıplak, efendim göğsü meydanda, başı kıçı ortada, efendim bu şekilde gezdirip ondan zevk almasaydı, işte bu durumlar ortaya çıkmazdı. Allah bize musibeti yağdırıyor, fakat biz anlamıyoruz. Bak, yağmurlar felaketlere dönüştü. Herhangi bir yerde bir yağmur, seller oluyor, can kayıpları oluyor. Gün geçmiyor, zelzele, efendim yer kaymaları gündeme oturmasın. Gün geçmiyor, yangınlar meydana gelmesin. Gün geçmiyor, yanardağlar faaliyete geçmesin. İşte bunlar kıyamet alametleri. 2 ya 3 nesil daha yaşar yaşamaz. 3 nesil, 2 değil de 3 nesil ya 4 nesil. En fazla dünyanın ömrü 140-150 sene. Buraya da 3-4 nesil gelir işte. Belki o kadar da gelmez. Bir adam, ben 84 yaşındayım. Bu zamanda efendim bir adam, bir kişi doğmuş olsa, 80-90 sene yaşasa, dünyanın da 140-150 sene ömrü olsa, işte 2 nesil oluyor. Aldanmayın bu dünyaya.